Ne oluyor?
Neredesin sen?
Ah, evdeyim. Aa, evdeyim.
Neredesin sen?
Evde saçım.
Neredesin sen?
Evdeyim.
Bu saate kadar ne geziyorsun dışarıda?
Evdeyim. Çalışıyorum, ekmek parası kazanıyorum.
Oğlum 12.
Neden geç geliyorsun? Saat 11 olmuş, 11.
Aa, abi ya ekmek parası kazanmak kolay mı lan, bu saatlere kadar çalışıyorum, siz altıda geliyorsunuz.
O nasıl bir ekmek ya? Ne ekmeği yiyorsun sen?
Sabah kaçta gittin?
Kepekli ekmek.
Kepekli ekmek daha ucuz.
2'de gittim akşam öğlen.
2'de. Biz sabah kaçta gidiyoruz? Biz sabah kaçta gidiyoruz?
Ağzını tüküreyim o senin.
Şşş, durun, dur. Dur tamam.
Bak Anıl.
Sakin ol.
Bırakın gelsin.
Bıraksana beni.
Bırak hele. Bırak Allah aşkına.
Abi niye bıraktın?